Merhabalar arkadaşlar, Riot Games geliştirici videosunu erken yayınladığı için birçok içerik erkenden belli oldu. İlk önce herkesin beklediği Mavi Öz Mağazası hakkında önemli bir açıklama yapıldı. Bu açıklama ise Mavi Öz Mağazası'nı bu yaz mevsiminde getirmeyi planladıklarını belirttiler. İkinci olarak Wild Rift'teki birçok kostüm normal League of Legends'a eklenecek. Önceden Yıldız Muhafızı Seraphine, Yıldız Muhafızı Rakan ve Xayah önceki videoda paylaşılmıştı. Bunların yanında Orianna ve Seraphine kostümleri de eklenecek. Xayah ve Rakan kostümleri bu kostümlerden daha sonra yayınlanacak. Üçüncü olarak karakter yenilikleri hakkında önemli bir açıklama yapıldı. Bunlar için özel makaleler yayınlanacak. Karakterler ise Neeko, Rell ve Ivern olacak. Skarner yeniliği ise ertelendi. Dördüncü olarak kostüm çıkarmayı planladıkları şampiyonlar Shyvana, Udyr ve Doktor Mundo. Son olarak kapalı seçim modu oyundan kaldırılacak ve onun yerine Quick Play adında bir oyun modu getirilecek. Sizce yenilikler nasıl? Bana yorumlarda belirtebilir ve sorunuzu sorabilirsiniz. Daha hızlı bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.